Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede faaliyet raporu, kulübün gelir gider tablosu okundu ve oy birliğiyle kabul edildi. Kongrede bir konuşma yapan Başkan Gökhan Kapoğlu, yaklaşık 2 sezon öncesinde yönetimini devraldığımız ve düşme potasından şampiyonluk adaylığına çıkardığımız Düzcespor'u hep birlikte bu şehrin takımı haline getirdik dedi.
1,5 yıl gibi kısa sürede yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte takım için elimizden gelenin üstünde bir gayret sarf ettik. Başlattığımız iki kampanyada gördük ki Düzceliler aslında Düzcespor'a sahip çıkıyor ve destek oluyor. Bu şehrin kalbi takımıyla birlikte atıyor. Birliktelikten de başarı geliyor. Beklentimiz bu başarıdan şehrin tüm kesimlerinin kendilerine bir pay çıkartabilmesidir. Düzcespor ve Düzce bunu fazlasıyla hak ediyor. Biz takımımıza, Düzce'mize inanıyoruz. Siz de inanın ve desteklerinizi Düzcespor'dan esirgemeyin. Sezon sonunda takımımızı şampiyon yaparak hep birlikte bir üst lige çıkaralım. Düzcespor'a emeğe geçen herkese ve taraftarımı selamlıyorum. Sevgilerimle, saygılarımla.
Gökhan Kapoğlu Başkanlığında Yönetim Kurulu'nda Zekeriya Korkmaz, Celal Kasapoğlu, İslam Keleş, Erkan Seçkin, Erdoğan Bal, Saffet Seven, Burçin Sarıcan, Taner Çakır, Özkan Turan, Mehmet Barış Özalkan, Eren Akgül, Selahattin Kudu, Ekrem Kap, Cemil Tüysüz, Erol Kılıç, Muhterem Baltacı, Murat Sarıoğlu, Ali Karaca, Ertan Uçar, Murat Aydın, Aydın Coşkun, Yavuz Keleş, Osman Köse yer aldı. Ali Tokgöz, Murat Baki Yılmaz, Ozan Yahşi ise denetleme kurulunda yer alan isimler oldu.